Efendim oğlum.
Baba, Ayşegül abla nasıl?
Daha iyi.
Peki sen nasılsın?
Daha kötü.
Keşke yanında olsaydım.
Şimdilik kal oğlum orada.
Baba, ben senin kötü bir şey yapmandan çok korkuyorum.
Senin baban ne zaman iyi bir şey yaptı ki oğlum?
Beni yaptın işte.
Seni de tam yapamadık bakma oğlum.
Baba, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni oğlum.
Hadi görüşürüz.
Lan bana bak. Ben normalde dayak atmaktan zevk alan bir adam değilim. Ama Ayşegül Hanım. Ayşegül Hanım babanın canı ciğeri. Dolayısıyla bizim de canımız ciğerimiz.
Oğlum bak senin bağırsaklarını sökerim. Boynuna dolarım. Konuş lan!
Bir şey bilmiyorum ben. Daha ne anlatayım size?
Sen dayak yemekten zevk mi alıyorsun oğlum? He? Mazoşist misin la sen?
Dur dedem dur. Bu böyle olmayacak. Benim aklıma daha değişik bir şey geldi.
Sen hiç merak etme Ayşegül. Sen hiç merak etme. O abin cezasını bulacak. Çekecek, hiç merak etme. Sen bir melek kadar masumsun. Bunları hak etmiyorsun ki. Sen bu karanlık dünyaya ait değilsin. Sen bana aitsin. Sadece bilmiyorsun. Ama öğreneceksin.
Haberler kötü patron.
Yine ne olduysan.
Ayşegül'ü vuran herifi kaldırmış Poyrazlar.
Ulan bunun neresi kötü haber? Bu basbayağı iyi haber işte.
Nasıl yani? Ya konuşursa?
E konuşsun. Konuşsun işte.
Sadrettin tuttu beni desin. Poyraz da onu delik deşik etsin. Ayşegül de boynu bükük kalsın.
İşin bu kısmını düşünememiştim.
Sen düşünme zaten. Sen aman aman düşünme. Ben düşünürüm ikimizin yerine de.
Yürü bakalım. Hadi.
Ya. Hadi be, hadi be. Üf, hiç işe yaramadı ya bu. Ay yemin ediyorum ötecek bu. Vallahi Sadrettin diyecek.
Oğlum sadece bir isim vereceksin la.
Kimseden emir almadım ben.
Bana bak delikanlı. Öldükten sonra konuşmak zordur ha. Hatırlatayım dedim. Ne oluyor lan?
Lan oğlum bunun yüzü morarmış, ağzından köpük. Lan zehirlenmiş bu. Ne verdiniz lan buna?
Oğlum kimse bir şey vermedi, sandviç yedi. Aa, salam mı bozuktu acaba?
He taş kafa. He salam bozukmuş. Son kullanma tarihi geçmiş he.
La oğlum bunu hastaneye götürmek lazım lan.
Hadi oğlum hadi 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 çabuk.
Hadi tut bakayım şunu tut.
Çabuk. Tutun. Çabuk hastaneye bak, ölmeyecek. Ölmeyecek ona göre.
Tamam Zülfikar abi.
Ay. Ay bu iş tamam. Bu iş tamam. Alo. Begüm. Bu iş tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.